Oğlum bak benim ağzımı buldum. Şey ben Buradan siktir olup gireceksin. Nasıl gidiyorum ya? Pazar sesi ihbar namen veriyor. Pazar sesi ihbar namen veriyor. Seni mahkemeye Senin vermeyeceğiz. Seni... Ya, mahkemeye <laughs> Sen göreceksin pazar sesi. Ne yapacağız? <Yani gülüyor> bir Sandıramaz. Biraz da tekrar etkileme yani ya. Lanlı manlı konuşma Hayır, bana. Nasıl Anlamam. Bana ya. lanlı manlı konuşma bana. Biraz da tekrar etkileme. Bana lanlı manlı konuşma. Ne lanı ya? Ne tepki? Tepki te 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 etsin hemen. Buradan çıkıp gideceksin Fatih. Nasıl gidiyoruz tam olarak? Beni bile temasya verirsen. Hazırın temasta bulundun lan. Neyi temasta bulundun lan? Lanlı diye konuşmayacaksın. <laughs> <laughs> lan he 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 he. He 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 ya he. Kameraya çekemezsin beni. Bak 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 gel. Lan ben de seni çekerim ya. Seni de çekersin. Bak bak. Buradan. Şuradan şuraya geçmeyecek. Şuradan şuraya geçmeyecek. Sen buradan <laughs> <laughs> ne olur? Çek onu. Kadar şey. Tamam tamam. Hiç sen bu eşyalarla burayı işgal edemezsin. Sen be, ben sen bahsedemedim. Böyle bir şey yapamazsın. Hiç Lan sıkıntı burayı yok. Burayı işgal edemezsin nasıl? Tamam Hiç sıkıntı yok. Kendini rezil <laughs> Kendini rezil hiç haberi yok ya. Şaka gibi. Evet bir arkadaşlar. Var, sıkıntı yok. Bir aynen aynı. aynen İstediğin yer işgal et beni. Bir haftayı çıkart beni tamam mı? Bekliyorum nasıl çıkartacaksan. 200 bin lirayı aldın. Evet nasıl aldın o parayı? Ee, İban O 200 bin lirayı ne yaptın şu anda? Bir ay öncesine aldığım e, 200 bin TL vardı. Onu altın bozduk. 200 bin şeyin tamam, tamam. ne yapacaksın? Evet. Aynen, aynen. Evet görüyorsunuz işletmemin önünde. Bak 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 bak. Evet, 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 evet. Hal ve hareketlerini görüyorsunuz. Evet. İstans çıkartacaksın ya çok merak ettim Aynen, aynen. Kendini ne evet. Evet yollarda herkes duruyor. <laughs> ya şaka gibi ya. Adam 2000 bin TL hem parayı alıyor hem de şey yapıyor ya. Altın gibi altın oranı attırıyorsun. Tefe tüfe 310 bin TL. Sen nasıl 380 bin lira istiyorsun? Onu bana açıklar mısın? 380 bin lira neye göre istiyorsun ya? Çok merak ettim şu anda. Tefe tüfe. Tefet... benim eşyalarıma zarar veriyor. Oo, bir de memursun değil mi sen? Öğretmenler evet evet tamam. Şimdi daha iyi hatırladım ben. Ee, bunları bütün yaptığın hepsinin eşyaların tazminatıyla istiyorum. Bu da senin video, bu da kanıtım. İsmin Halil bak hangi okuldaydı tam bilmiyorum. Hepsi sınıfı Şuraya yok. geçme diyorum sana. Evet evet evet. Hiç problem değil. Geçme diyorum şuraya sana. Aynen. <laughs> evet evet evet. Altyazı benim eşyalarımı buraya yedi atıyorsun. Benim burada işletmemde. Sen kim oluyorsun da benim ben sana para verdiğim halde altın gibi 380 neye göre seni ben de onu bilmiyorum. 220 bin liradan 380'e çıkarttı. Sen gel yani. Hiç şeyimde hiç yok diyor şey ya. Şaka eşyalarımı gibi. <gülüyor> ya. <gülüyor> ya şaka gibi bu hareketler hiç hiç şey değil. Hiç Zaten sıkıntı. De kesince aynen aynen aynen. Hiç sıkıntı yok. Kayıtta hiç, hiç merak etme. Evet elektriğimi kesecekmiş. Aynen o hareketini çekelim. Çok güzel çekiyorum evet. Aynen.